Bir gün aracınıza binmek için otoparka gittiniz ve bir de baktınız ki otomobilin boyası neredeyse baştan aşağı sökülmüş. İşte tam da bu durumu yaşayan bir araç sahibi şimdi onu büyük zarara uğratan kişiyi arıyor. Boya sökücülü saldırının baş şüphelisi ise onun iddiasına göre eski patronu.
Bak buradan kaçıyor. Sağdan da sokağa giriyor bak.
Gece yarısı gizli gizli geldi, boya sökücüyle saldırdı.
Ne kadar bir zarar var?
Toplamda kırk bin T L civarında filan.
Boya masrafı.
Aşağı yukarı on bin civarında filan.
Maltepe'de yaşandı akıl almaz intikam. İddialara göre araç sahibinin kavgalı olduğu eski patronuydu bunu yapan.
Saldırgan önce arabasını arka tarafa park etti. Sonra duvardan atladı. Sonra aracın modeline, rengine, plakasına baktı. Arabadan emin olduktan sonra işte bu manzaranın ortaya çıkmasına sebep oldu.
Sonra arkadan dönüyor buradan. Aracın ön tarafı kameraya doğru dönük olduğu için önce önden başlıyor.
Boya sökücü kimyasal madde saniyeler içinde aracın her yerinde derin yaralar açtı.
Arka bagaj kapağı, gördüğünüz gibi stop, arka tampon, çamurluk, aracın tavanı, yan kapılar, sağ çamurluk, ön kaputta gördüğünüz gibi boya sökücüyle bu boyası kaldırılmış.
Olay anında otoparkta yaklaşık on beş araç vardı ama hedefteki araç işte tam da bu. Samet Bey'in aracıydı ve aracın haline baktığımızda gerçekten de çok ciddi hasarlar var. Boya sökücüyle birlikte aracın birçok noktasına zarar vermiş ve özellikle kaputtaki görüntü oldukça üzücü.
Aracının halini gören Samet Yıldız büyük şok yaşadı.
Sonradan baktığımda aracın üstüne benden herhalde asit filan döküldü.
Yıldız kavgalı ayrıldığı eski işinin patronundan şüpheleniyor.
Buradan kaçıyor. Bak muhtemelen buradan kaçıyor. Yani bu kişiye bu olay yaptırılmış.
Kim tarafından?
Yani kim tarafından derken kesin şu yaptırmıştır demiyorum. Yani kafamda böyle e, eski çalıştığım iş yerinde iyi de ayrılmadık açıkçası. E, yani o kişinin yaptırabileceğini düşünüyorum.